Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tam mevsimindeyken ayva tatlısı yaptım. Çok da güzel oldu. Rengiyle, lezzetiyle gerçekten nefis bir tatlı oldu. Rengini de tamamıyla ayva kendi çekirdeğinden ve nardan aldı. Şöyle yakından göstereyim. Şimdi hemen detaylı tarife de geçelim. Ayvanın kabuklarını ince ince soyuyoruz. Kabuğunu soyduktan sonra ortadan ikiye bölüyorum. Orta kısımlarını da bıçağın uç e, kısmıyla iyice temizleyelim. Çekirdekleri kesinlikle atmıyoruz. Pişirme kısmında çekirdekleri kullanacağız. Uç kısmını da temizleyelim. Bu şekilde ayvam hazır olmuş oldu. Diğer yarısını da aynı şekilde temizliyorum. Evet, ayvalarım hazır. Şimdi geniş bir tencereye hepsini dizeceğim. Ee, orta kısımlarını da çekirdeklerini yerleştirdim. Her bir ayva için iki yemek kaşığı toz şeker koyuyorum. Ayvalarım büyük. Eğer sizinkiler küçükse bir buçuk yemek kaşığı da ekleyebilirsiniz. Toz şekerini ekledikten sonra bir su bardağı da kaynar su döküyorum. Ocağa aldım. Şimdi kısık ateşte ayvalarımı pişireceğim. Kapağı kapalı bir şekilde pişecek. Bir yarım saat sonra artık böyle iyice kaynamaya başlıyor. Bu arada kısık ateşte pişiriyoruz ayvalarımızı.
Şöyle yavaş yavaş rengini aldı. Ben aslında en başında narı ekleyecektim. Toz şeker, toz şekerleri eklerken ama unuttum o kısımda, sonradan ekledim. Siz en başında narı da ekleyebilirsiniz. Yarım nar ekledim ben. Yani üç yemek kaşığına falan denk geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi rengini de iyice aldı. Kürdan yardımıyla kontrol ediyorum. Kürdan rahatça artık battığında ayvalarımız pişmiş demektir. Şimdi ocağın altını kapattım. Servis tabağına alıyorum. Dipte kalan e, suyuyla da tüm ayvaların üzerine şöyle iyice gezdirdim. Ve kaymakla servis yapacağım. Gerçekten çok lezzetli bir tatlı oluyor. Bu tarifi siz de mutlaka deneyin. Tarifle ilgili yorumlarınızı bekliyorum yorum kısmında. Şöyle hemen yakından da göstereyim. Bence ayva tatlısını sevmeyene bile e, tatlıyı sevdirecek bir e, tarif oldu. Şöyle hemen bir çatal alalım. Bu arada YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Tarifimi beğendiyseniz de beğen butonuna tıklamayı da unutmayın. Tarifi deneyecekleri de şimdiden afiyet olsun diyorum. Gelecek tariflerde de görüşmek üzere. Hoşça kalın.